Gönyeli Belediye Başkanı ve Belediyeler Birliği Başkanı Ahmet Yalçın Benli, Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetim Kongresi Başkan Yardımcısı Gaye Doğanoğlu'nu kabul etti. Belediyeler Birliği binasında bugün sabah gerçekleştirilen ziyarette Benli ve Doğanoğlu işbirliğini ilerletme ve deneyim paylaşma noktasında görüş birliğine vardı. Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetim Kongresi Başkan Yardımcısı Gaye Doğanoğlu, ziyarette yaptığı konuşmada Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetim Kongresi Başkan Yardımcısı olarak Kıbrıslı Türk belediyelerin Avrupa Konseyi Yerel Yönetimler Kongresi'nde göstermiş olduğu katılımları takdir ettiğini söyledi. Doğanoğlu, “Projelere katılıyorsunuz, Kıbrıs'ı Avrupa Konseyi'nde başarıyla temsil ediyorsunuz” şeklinde konuştu. Kıbrıs Türk Belediyeler Birliği Başkanı ve Gönyeli Belediye Başkanı Ahmet Yalçın Benli ise Kıbrıs Türk Belediyelerinin Avrupa Parlamentosu Yerel Yönetimler Kongresi'nde görünür kılınması için verilen mücadelede destekleri için Doğanoğlu'na teşekkür etti. Benli, “Temsiliyetimizin kazanılması ve hakkımızın iadesi konusunda mücadelemize yoldaş oldunuz. Belediyeler Birliği olarak bir kez daha teşekkür ediyoruz. İleriki dönemlerde Avrupa Yerel Yönetimler Kongresi organlarında sorumluluk almak gibi hedefimiz vardır. Dün olduğu gibi gelecekte de yine dayanışma içerisinde Kıbrıs Türk halkı için birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin engin deneyimlerinden yararlanmak bizler için önemlidir” ifadelerini kullandı.
Sizlerin Avrupa Konseyi'nde Kıbrıs adına göstermiş olduğunuz çalışmaları takdir ediyoruz. Projelerde yer alıyorsunuz. Kıbrıs'ı Avrupa Konseyi'nde, Fransa'nın merkezi Strasbourg'da yapılan toplantılarda başarıyla temsil ediyorsunuz. Bu başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Biz dün de olduğu gibi yarın da Kıbrıs Türk toplumu için birlikte çalışacağımızdan eminiz. Ayrıca da bir dünya ülkesi olan Türkiye'nin özellikle son dönemde Grand Payeur olup Avrupa'nın en büyüklerinden olduğu, bu statüye yükseldiği bir dönemdeki delegasyonun çok önemli bir parçası olarak çok büyük katkıları vardı. Bu tecrübelerinden de sürekli faydalanıyoruz.